Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tomino'nun Cehennemi adlı bir şiirden bahsedeceğim. Bu şiir 1919 yılında Yomota Inuhiko tarafından yazılmış ve Kalp Bir Yuvarlak Taş Gibidir adlı bir şiir kitabında yayınlanmıştır. Bu şiirin ilginç bir özelliği var. Eğer bu şiiri yüksek sesle okursanız başınıza kötü şeyler geleceği düşünülüyor. Bir film yönetmeni 1974 yılında Tomino's Hell adlı bir film çekti. Filmde şiiri okuyan oyuncuların başına kötü şeyler geliyordu. Film yayınlandıktan sonra yönetmen ve oyunculardan bazıları öldü veya hastalandı. Bir üniversite öğrencisi arkadaşlarıyla birlikte şiiri okumaya karar verdi. Şiiri okuduktan sonra öğrenci fenalaştı ve hastaneye kaldırıldı. Hastanede kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti. Bir YouTube kanalı şiiri okuyarak deney yaptı. Video izleyenlerden bazıları da şiir okudu. Video izleyenlerden bazıları öldü. Bazıları hastalandı. Bazıları da kaza geçirdi. Bu şiirin neden bu kadar lanetli olduğunu ve nasıl bir hikaye anlattığını öğrenmek mi istiyorsunuz? Videomu izlemeye devam edin. Ama dikkat edin. Bu şiiri okumak veya dinlemek hayatınızın en büyük pişmanlığı olabilir. Tomino'nun Cehennemi, şiirde anlatılan Tomino adlı bir çocuğun cehennemde yaşadığı korkunç macerayı ifade ediyor. Tomino'nun kim olduğu veya ne yaptığı tam olarak belli değil. Ama şiire göre onun iki tane kız kardeşi var ve cehenneme düşüyor. Cehennem ise karanlık ve çiçeksiz bir yer. Ve Tomino burada acı çekiyor. Şiirde ayrıca altın koyunlar, kafeste bir ötleyen kuşu, deri bir çuval ve kanlı bir kırbaç gibi sembolik nesneler de yer alıyor. Şiirin tabii ki Japonca halini okumayacağız. Çünkü efsunlanmış olabileceği düşünülüyor. Şimdi hazırsanız şiire geçiyorum. Tomino'nun Cehennemi. Abla kan kusar, kız kardeş ateş. Sevimli Tomino mücevher kusar. Yalnız başına cehenneme düşer Tomino. Cehennem karanlık, çiçek de yok. Kırbaçlayan Tomino'nun ablası mı? Kırbaçtaki kan damlası akla takılır. Vur vur, vuramazsan olmaz.
Sonsuz cehennem tek yoldur. Karanlık cehenneme rehberlik etmesini rica ederim. Altın koyuna, ötleyene. Deri çuvala ne kadar sığdırabilirsen sığdır. Sonsuz cehennem yolculuğu hazırlığı. Bahar gelir ormana, dereye. Karanlık cehennem vadisi yedi dönemeç. Kafeste ötleyen, arabada koyun. Sevimli Tomino'nun gözünde yaş. Öt ötleyen, ormandaki yağmurda kız kardeşimi özledim diye sesin çatlayana kadar ötünce yankı cehennemde duyulur. Tilki zambağı çiçeği açar. Cehennemin yedi dağı yedi deresini dolaşır. Sevimli Tomino'nun yalnız yolculuğu. Eğer cehennemdelerse getir onları bana. Mezarlardaki iğneleri. Kırmızı iğneyle işaretlemeyeceğim sevimli Tomino'nun hedeflerini.